Dua, müminin kendini Allah'a yaklaştırmak için yaptığı bir çaba, psikolojik bir rahatlık, huzur ve mutluluk kaynağıdır. Dua, müminin Rabbi ile irtibatını sağlar. Allah'a olan inancını ve güvenini pekiştirir. Sıkıntılı ve darlık zamanlarında bir ümit ve sığınak olur. İnsanı yalnızlık hissinden kurtarır. Dua, maddi hastalıklara zemin hazırlayan stres, sıkıntı ve dertleri yok eder. Psikolojik ve ruhsal hastalıklara ilaç olur. Maddi hastalıkların iyileşmesini hızlandırır. Dua, insanı görünür ve görünmez kaza, bela ve musibetlerden korur. İnsanın hayır ve hasenat yapmasına vesile olur. Alçak gönüllü olmasını sağlar. İnsana kulluğu hatırlatır ve onu Yüce Allah'ın gazabından korur. Dua, insanın yalnızlığını giderir. İnsana dert ortağı olur. İnsan ancak gücünün yettiği işleri yapabilir ve sıkıntılarının üstesinden gelebilir. Fakat gücünü aşan konularda zorlanır. Bu zorluk insana acziyetini, kulluğunu ve Rabbini hatırlatır. Ondan yardım istemeye yöneltir. Zorlukları yenme ve işlerde başarılı olmanın yolu duadan geçer. Pek çok insanın başarısının arkasında ağzı dualı insanların, anne babanın hayır duası vardır. Birçok sıkıntı ve başarısızlığın arkasında zulüm ve mazlumun bedduası vardır. Dünya nüfusunun yoğunluğuna rağmen birçok insan yalnızlıktan şikayet eder. Fertler arasındaki iletişim zayıflığı, sevgi yetersizliği, komşuluk ve arkadaşlık bağlarının kaybolması sebebiyle insanlar birbirlerine yabancılaşmıştır. Ferdileşme olarak adlandırılan bu olgu, bireylerin hayata bakışlarını olumsuz etkiler. Böylece insan kalabalıklar içinde yalnızlık çeken bir varlık konumuna düşer. Bu nedenlerle stres, gerilim, sıkıntı ve yalnızlığın sonucu depresif hasta sayısı her geçen gün artmaktadır. Endişe, güvensizlik, trafik sıkışıklığı, ulaşım zorluğu, iş hayatındaki rekabet, gelecek hakkındaki belirsizlik ve geçimsizlik gibi olgu ve kaygılar kişinin ruh halini olumsuz yönde etkilemektedir. Bu tür bunalım ve çıkmaza giren bir kısım insanlar olumsuz eylem ve davranışlara, sakinleştirici ve uyuşturucu maddelere yönelmektedir.
İşte bu gibi durumlarda insandaki Allah ve ahiret inancı ön plana çıkar. Sabır, irade, azim, çalışma, tevekkül ve dua gibi dini değerler insanları zorluklara karşı motive eder. Psikolojik rahatlama sağlar, yalnızlık hissini ortadan kaldırır, manevi güç verir. Dua, müminler için manevi bir sığınaktır. Yardım, moral ve güç tazeleme kapısıdır. Bu itibarla dua, Müslümanın hayatının ayrılmaz bir parçasıdır. Gecesinde ve gündüzünde, evinde ve iş yerinde, gönlü ve dili hep duadadır. Müslümanın duası kabul olan kullar arasına girebilirse insan dünya ve ahiret mutluluğuna ermiş demektir. Sahabeden Hazreti Enes radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre dua eden müminin en az 3 kazanımı olur. İstediği hemen verilir veya günahı bağışlanır veya sevabı ahirete bırakılır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Dua eden bir müminin günah olan bir şeyi istemedikçe veya akrabalık ilişkisini kesmek için dua etmedikçe Allahu Teala ya onun duasını kabul eder veya ondan duası nispetinde bir kötülüğü uzaklaştırır veya onun duası kadar günahlarını siler. İnsan her zaman ve her yerde dua etmelidir. İnsan sadece sıkıntılı ve zor anlarında değil, sevinçli ve huzurlu anlarında da dua etmelidir. Yani bu hallerini Allah'la paylaşmalı ve şükretmelidir. Aklımızın her estiği zaman, içimizden geldiği her zaman dua etmeliyiz. Allahü Teala bir ayeti kerimede sıkıntı ve ihtiyaç içinde olan duasını kabul ettiğini haber veriyor. Yoksa kendisine dua ettiği zaman sıkıntı içinde kalana icabet eden ve kötülüğü açıp gideren ve sizi yerde hükümdarlar kılan mı hayırlıdır? Allah ile beraber bir ilah mı vardır? Siz pek az düşünüyorsunuz. Neml Suresi. Her insan bir derde, bir sıkıntıya, bir belaya uğradığı zaman Allah'a sığınır, ona dua eder. Böyle sıkıntılı zamanlarda gönüller bütünüyle Allah'a açılır. Samimiyetle ve candan dua edilir. Allahu Teala da bu duaları kabul eder. Nitekim bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
İki dua reddedilmez veya reddedilmesi çok nadir olur. Bunlar ezan okunduğu esnada ve sıkıntı zamanlarında yapılan duadır. Ancak sadece darlıkta, sıkıntıda veya bir korku, kaza, felaketlere karşı karşıya gelindiği zaman değil, varlıklı ve sağlıklı zamanlarda, huzur ve rahatlığın hüküm sürdüğü anlarda da dua edilmelidir. Kişi sıkıntıya, darlığa ve zorluğa karşı sabır ve dua ile ayakta kalmaya çalıştığı gibi, nimetlere kavuşması durumunda da şükredip dua etmelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sıkıntılı ve musibete uğradığı zamanlarda Allah'ın duasını kabul etmesini isteyen kimse, rahat zamanlarında çok dua etsin. Rahatlık zamanlarında Allah'a yönel, onu tanı ve ona dua et ki, sıkıntılı zamanlarda da Allah sana yönelsin, seni tanısın ve sana yardım etsin buyurmuştur. Sadece sıkıntılı zamanlarda dua etmek doğru olmadığı gibi, dua edip sıkıntı geçtiğinde ettiği duayı ve sıkıntılarını unutmak, iman ve ibadetten yüz çevirmek de doğru değildir. Bu hususu Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade etmektedir. İnsana bir zarar dokundu mu hemen içtenlikle Rabbine yönelerek ona dua eder. Sonra Rabbi ona kendisinden bir nimet verdi mi, önceden ona yaptığı duayı unutur da onun yolundan saptırmak için Allah'a eşler koşmaya başlar. Zümer Suresi. İnsana bir zarar dokunduğu zaman bize dua eder. Sonra kendisine tarafımızdan bir nimet verdiğimiz vakit, bu benim bilgim sayesinde bana verildi der. Hayır, o bir imtihandır. Fakat çokları bilmiyorlar. Zümer Suresi.